Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Çok değerli kardeşlerim, yine bir Ramazan İlmihali programıyla karşı, karşınızdayım. Bugün de yine siz kardeşlerimizden bize ulaşan haber sorulara, gelen mektuplara cevaplar vermeye çalışacağım inşallah. E, tabii içerisinde bulunduğumuz bu yasaklı ortam ve onun neticesinde de halen iş yerlerinde çalışan kardeşlerimiz var ve bu insanlar oruç tutmaya da devam ediyorlar. Bu arada ağır işlerde çalışan işçi kardeşlerimiz de söz konusu. Kardeşlerimiz soruyorlar. Hem bu hastalık ortamında hem de ağır işte çalışan kardeşlerimiz, bilhassa gündüz uzun vakitlerde çalışan kardeşlerimiz e, susuz kalabiliyorlar, zaten içemiyorlar, yemek yiyemiyorlar, aç kalıyorlar ve bunun neticesinde de epeyce zayıf düşüyorlar. Bu kardeşlerimizin oruçlarındaki durum ne olacak? Bunlara nasıl bir cevap verebilirsiniz diye kardeşlerimiz bize bu durumu soruyorlar. Değerli kardeşlerim, çok zor ve ağır işlerde çalışan kardeşlerimizin, işçilerimizin oruç tuttukları takdirde canlarının telef olmasından korkulursa, işini terk ettiği takdirde hayatını sürdürmesine zarar verecek bir pozisyon oluşacaksa, bu gibi hallerde kardeşlerimiz orucunu tutmayabilirler, bozabilirler ve bunları ileride inşallah müsait zaman ve dönemlerde kaza ederler. Eğer işini terk etmekten dolayı bir zarara uğramayacaksa, Mesela ben orucumu tercih edeceğim, işimi tercih edeceğim. Orucu tercih ettiğinde, işten ayrıldığında bunun hayatında bir zararla neticelenmeyeceğini e, fark ederse bir Müslüman, orucunu tutmaya devam etmelidir. Çünkü böyle bir pozisyonda Ramazan ayında yerine getirilmesi lazım gelen oruç ibadetinden vazgeçmesi onu günahkar durumuna sokabilir. Ama eğer işi terk ettiği zaman hakikaten zarar görebilecekse bu özür sayılır ve dolayısıyla o insanın orucunu bozmasında bir sıkıntı olmaz. Çünkü Cenab-ı Zülcelal vel Kemal Hazretleri ayeti kerimede وَلَا تَقْتُلُوا أَنْفُسَكُمْ اِنَّ اللّٰهَ كَانَ بِكُمْ رَحِيمًا buyuruyor. Nisa suresi yirmi dokuzuncu ayeti kerimede. Nefislerinizi öldürmeyiniz. Allah size daha merhametlidir. Allah size karşı merhametlidir buyuruyor ayeti kerimede. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, kişi durumuna bakacak bu gibi hallerde. Eğer hakikaten bedenen bir zarar görecekse, ruhen bir zarar görecekse, eğer hakikaten iş açısından, geçim açısından bir zarar görecekse, yapmış olduğu iş de hakikaten zor bir işse, Cenab-ı Hakk'a karşı yerine getirmek durumunda olduğu oruç ibadetini tehir edebilir. Daha sonraki dönemde onu gününe gün kaza eder. Böyle de Cenab-ı Hak inşallah bunu ona bir mazeret olarak sayar. Tabii buna yakın olan bir diğer soru da değerli kardeşlerim, hamile, emzikli veya çalışmakta olan hanımların oruç tutması durumu. Hamile olan hanımlar kendileriyle birlikte bir can daha taşımaktadırlar. Emzikli olan kadınlar da yine hem kendi nefislerini hayatta bırakma gayreti içerisinde hem de küçük çocuklarını hayatta tutma gayreti içerisinde olan hanımlardır. Burada iki can söz konusudur. Hamilelerde dünyaya gelmemiş bir çocuk, emziklilerde de kucakta olan bir çocuk ve buna bakan annenin durumu. İki, iki tane can söz konusudur muhafaza edilmesi lazım gelen. Şayet oruç tuttuğu takdirde Ananın kendisine ya da hamileyse rahimde olan çocuğa, eğer kucakta ise emzikli olan çocuğa bir zarar gelecekse, bu gibi hallerde yine dinimiz kolaylık yolunu tercih ediyor ve bu durumda olan hanımların oruçlarını tehir edebileceğine imkan tanıyor. Ne kendilerini böyle durumda olan kardeşlerimiz hakikaten bir sıkıntı söz konusuysa, mesela oruç tuttuğunda e, hamileliğini zayi etme durumu söz konusuysa, başta kendisine zarar verebileceği, ikinci sırada da çocuğa zarar verebileceği için, eğer emzikliyse e, çocuğa zarar verebileceği için canın korunması da dinimizde en önemli farzlardan birisi olduğu için e, orucu tehir etmesi lazım. İnadına inadına illa da ben oruç tutacağım deyip ne kendine ne de çocuğa zarar vermemesi lazım. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.